Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yeni drone'um AVATA 2'yi şey yapıyoruz. Kutu açılımı. Şu an çok şey yani öbür videolarda bir şey demediysem ve öbür kafam karıştı bir dakika. Öbür videolarda deyip de bu videoda demediysem sorun değil çünkü havadan da anlayacağınız gibi saat 9'a 25 falan var, neyse. Ben direkt kutu açılımına geçeceğim. Şöyle. La kör oldum bir dakika. Şöyle bir de göstereyim. DJI Avata şeyi markası. Gayet güzel bir drone, önünde kamerası falan var. Böyle açacağım. Şunu. O açıldı. İçinden şöyle bir çanta çıkıyor. Cık kızım cık, zorlama bizi. Kızım cıkar mısın? Ya tek elle açıyorum diye değilmiş. Çanta zor çıkıyormuş aslında. Oh be. Hem şu anlık böyle yaptığım için özür dilerim ama yani. <laughs> Çok zor. Evet, şimdi şöyle bir çanta çıkıyor içinden. Bir de sesim kötü işte. Sabah olduğu için. Şöyle açıyoruz. Umarım bunda da zorlanmam. Doğru. Lan. Dünyanın en kötü açılımı ya. Ya fiyatını söyleyeceğim ama sonradan artarsa ben karışmam. Fiyatı 63.000 TL. Biraz pahalı olabilir biraz. Sonra içinden şunlar çıkıyor. Şimdi ilk şununla başlayacağım. Şöyle bir şey. Dur şunun süngerlerini koyalım. Gördüğünüz gibi sanal gerçeklik gözlüğü var içinde. Şöyle. Şurada koruma şeyleri var, onu sökerim. Sonra bu ne ki? Ben bir şey anlamadım. Koyarım. Sonra içinden ne oluyor lan?
Neden ışığı yandı ama. İçinden kumandamız çıkıyor ama normal bir kumanda değil. Başka tip bir kumanda, joystick falan var. Ama açamıyorum. Yine kör olduk. Özür dilerim. Oğlum alt tarafı bir paket, bunu neyle yapıştırdınız? Bir de şöyle bir kumanda çıkıyor içinden. Şuradan tuşları falan var. Bu da joystick'i. Şuradan gaz falan yapıyorsunuz. Bir de bu kumandanın en büyük özelliği, drone'u şöyleyken gaza bastığınızda drone düz gider ama şöyleyken bastığımızda drone bu tarafa, yani sağa doğru dönüyor. O güzel bir şey. Neyse bunu da koyuyorum. Şimdi bataryalara geçtik. Bataryalar 3 tane. Biz bunu özel paketten aldık. O yüzden belki 63 bin liradır filan. Neyse. Şuradan hepsini aynı anda şarj etme kutusu için şarj girişi var. Öyle. Heh. Şu an hepsi fullmüş şarjların. Full gelmiş. Ay hiçbir şey yaramıyor dediğim şeyin içinden bir şey çıktı. Ha yok, kumandanın içinden çıkmış. Şimdi drone'umuza geçebiliriz. Bakalım başka bir şey var mı? Anlık şunları izleyebilir, bakabilirsiniz. Neyse başka bir şey yokmuş. Ben şöyle açalım. Şu an normalde bazı kişiler paketi sallar ki içindeki düşsün. Ben öyle pahalı olduğu için tam tersini yapıyorum. Ağzımla açtım yemin ediyorum. Heh. Şöyle drone'umuz. Kamerası var. Ama şu an net gözükmüyor çünkü koruması var. Bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi kamerası burada. Belki bununla çekimler yapıp size atabilirim. Bir de drone'un açılışını yapacağım ve kapatıyorum. Drone'un açılışı yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkası boş. Şimdi bunu şöyle takıyoruz herhalde. Heh, böyle giriyor.
Şöyle. Buraya oturdu. Şimdi şöyle açıyoruz. İki kez basarak. Ben bayağı gelmeden önce öğrenmiştim. Böyle bir ses çıkarıyor ve tam görmediyseniz şunu da göstereyim. Bir dakika bir. Yani kanatlarına iyi bakın. Kanat ayarlama yapıyor şu an. Bir de hepsinde. Şurada bir ışığı var. Bir de son olarak da şunu göstereceğim. Kameraya iyi bakın bir. Oldu mu? Heh. Kamera çok tatlı ya. Günaydın oluyor. Neyse, bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Drone çekim videoları gelse istiyorsanız like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.